Karabük'te son yağışlar hububatta üretim beklentisini arttırdı.
Hububatta kardeşlenme döneminin başlaması bize 2022 yılının oldukça verimli bir dönem olduğunu gösteriyor. Özellikle sonbahar, ilkbaharda yağan yağmurlar bunu tetikledi diyebiliriz.
İl Tarım ve Orman Müdürü Çetin Ayvalık, 2022'den umutlu olduklarını belirtti.
Bu sene 168 bin dekarda biz hububat ekimini gerçekleştirdik. Aynı zamanda yine 70 bin dekara civarında bir yem bitkisi ekilişimiz var. O yüzden 2022'den gayet umutluyuz.
3600 dekarda ayçiçeği ekimine başlanacağını söyleyen Ayvalık, desteklere de değindi.
Çeltiğe bu sene ikinci kez %50 olarak bir tohum desteği verdik. Bu yine bakanımızın öncülüğünde bu tohum destekleri Eylül ayında da devam edecek. TEKA projeleri kapsamında il müdürlüğümüze 1 milyon 900 bin lira civarında bir ödenek ayrıldı. Biz o kapsamda %75 olarak tohumlarda bir destekleme modülüne gitmeyi hedefliyoruz.
İl Müdürü Ayvalık, desteklerden faydalanmak isteyen üreticilerin il ve ilçe müdürlüklerine başvurmaları gerektiğini hatırlattı.